Hepinize merhaba, MamiRight hoş geldiniz. Yeni Minecraft bedwars videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videoya geçelim. Evet, bugün solo bedwars oynayacağız, deneyeceğiz. Biliyorsunuz soloda aşırı iyi olduğum söylenemez. Hatta iyi olduğum bile <laughs> söylenemeyebilir. Ama özgüvenli olacağız. Sakin falan oynamayacağız. Rush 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 oynayacağız. Bakalım er mi yaman bey mi yaman. Hemen şuradan yatağı bir kaplayayım. Ben yatak kaplamadan oynayamıyorum. Kendimi bir güvence. Gerçi şöyle bir şey var. Bir kere öldürürse sizi rakip her türlü kırıyor yani, eliyle falan sıkıntı çekmeden kırıyor. Kırmızı çıktı mı şu an? Göremiyorum ama çıktıysa da çıkmadıysa da. Hemen bir gidip arkadaşı elemeye çalışalım. Hızlı yol yaparken korkuyorum biraz çünkü pingim var birazcık. Ama bu sunucuda herhalde o kadar da olur. Aynen. Yo, buradaymış. A F K mı? Yo, değil. Kardeş Allah vallahi sen kafamı karıştırdın bir tık. Onu da oraya atmasam iyiydi de. Yeşil duruyor. Ben yine kendi base'imi boş bırakmayacağım. İlk önce bir yeşile gideyim. Bak sarıyı da kırdı. O da bize hani terse gidip bizi kırmaya gelebilir. Fakat direkt şimdi şuradan rushlamayacağım ki geliştirme falan yapabilirim belki. Sakin oynayıp. Bu şeyde ne kadar malzeme çıkıyor ya sunucuda. Ya da maplerden dolayı mı artık bilmiyorum da aşırı fazla çıkıyor. Altın oran da çok çıkıyor. Altın aynı da. Kardeş ya bu yeşilin bize geri dönmek gibi bir amacı var mı? Yok galiba. Ben o yüzden bir tık daha sakin olup kılıcımı geliştireyim. Adamın base'ine girdiğimizde hem kırıp hem öldürme şansımız daha yüksek olsun. Değil mi? Şimdi bana kızacaksınızdır <laughs> belki de. Yapamıyorum arkadaşlar. O kadar tamam, rush falan dedik. Özgüven dedik. Bak adam kırıyor sağ sağ sağa gidiyor zaten. Bizim çok bir acelemiz yok. Beyaz takımı da eledi. Bu arkadaş kazanabilir bile bu oyunu. Ya ben ne oluyor? Pembe durmuyor, gri duruyor. Gri de bize rushlayabilir. Aa, gri rushlıyor hatta. Hemen buradan yeşili kırıp atlayacağım aşağı. Tabii düşmezsem. Belki de yol yaparken daha az konuşmalıyım Hacı Bey gibi. Atladım. Geri dönmeye hiç uğraşamam. Adam geliyor. Aa, gelmiyormuş be. Ama yeşille karşılaşacağız şimdi, tamam. Yeşil kardeş gel bakalım. Sen mi iyiymişsin, millet mi kötüymüş? Bak yeşil kardeş, senden korktuğum için altın elma bile aldım. Griyi kıramadım o. Gri'nin base'indeydi. Yan, yanlış mı gördüm? Orada gri base değildi demek. He, yan base'deymiş. Ben de orayı gri base sandım. Bir şeyler yaşanıyor şu an orada. Kır abi. Ben yeşilden korktuğum için yeşile saldıracağım. Hadi. <laughs> Kazandık. G G. İkinci partla beraberiz. İlk partı aldığımız için şu an biraz kafam rahat. Ya rakibimi, komşumu sıkıntı yok. Ama hiç kıramazsam bunu koymam herhalde. Hiçbir şey yapmayınca neyi izleyeceksiniz <laughs> arkadaşlar? Ama kırarız herhalde ya. Fena değiliz. E hem ve yorumlarda fikrinizi belirtin. craftrise mı daha iyi yoksa bu sunucuda devam mı edeyim? Sonuçta ben kendi, ben hepsinden zevk alırım. Sonuçta hepsi bedwars yani, anlıyor musun? Önemli olan sizin keyif almanız. Aa, buranın raconu ne? Hangi tarafa rushlarız buradan? Buraya rushlarız herhalde. Ya bu sunucunun ga- garip raconları var. Bazen mesela ilk önce elmasa gitmeniz gerekiyor bazı maplerde. Hatta buranın müdavimleri öyle elmasa gitmeden direkt gidince size şey yapıyorlar, <laughs> kızıyorlar falan. Bu arada ben niye yukarıdan yol yaptım? Gel. Hem bu Türk değil. Ama bana yapılan gibi yapmayacağım. Böyle hani hiçbir şey yapmadan beklemeyeceğim aşağıda. Kırdık bu arada. Hemen. Hop bir de hoppa.
Hadi. Öl artık. Tamam. Bunun ölme hissiyatına gerçekten alışamadım şeyine, vurma hissiyatına. Bana vurmuyorum gibi geliyor.
Bana doğru gelmiyor.
Ama bakıyorum bayağı vurmuşum. Anlatabiliyor muyum derdimi? Pembe bize mi rushlayacak? Pembe daha rakibini kıramadı. Sarı kırdı ama ben sarıya gideceğim buradan. Arkamıza çok bakmayalım ya. Yolda düşmediğim sürece aşırı sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama buradan bir elmas altı çıksa bile. Altı çıksaydı iyiydi. Tamam, madem bir geri dönüp set olalım. Garanti olsun işimiz. Kılıcı açalım ilk önce. Ben eskiden zırh açardım.
Hiç faydasını görmedim, bırak.
Onu fark ettim. Adam geldi lan. Öldürme beni. Oha. Oha. Kıramadım be. Neyse herif fena değil galiba. Rakibini kırmış sonuçta. Ama biz de kırdık kardeş. Hiç beklemeden gitmem lazım. Herif geliyor yavaştan. Şunu da yesem ne olur? Ben biraz bekleyeyim mi bunu, gelsin bu. Düş. Düş. Hah, bu suda galiba blok koymak daha çok işe yarıyor. Şimdi CraftRise'de sürekli blok koymaya odaklanıp öldüğüm için dedim bunu da koymayayım. Ama <laughs> galiba işe yarıyor. Bir kere tutturunca adamlar böyle ne denir lan, mıknatıs gibi yapışıyor ya. Burada kesinlikle bir altın elma almam şart oldu. Bekle, ecelin geliyor, bekle.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ateş topun var galiba senin. Sen bir kez daha öl. Ateş topun var da kullanmıyorsun. Neyi bekliyorsun ben anlamadım kardeş. Hadi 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 hadi. Allah, herifi geri attı. Uy, <laughs> fena oynadık be. Ya biz de boş adam değiliz arkadaşlar. Bu arada pembe hiçbir şey yapmıyor hala. Rakiplerini kıramadı. Rakibini. Pembenin rakibi gri değil mi? Aynen. Öyle olması lazım. Ben bir daha buradan yeşile gitsem kim var orada? Mavi var. Mavi bu tarafa bir gelmeye çalışmış. Mavinin rakibi de kırmızı. Ben hiç dokunmasam mı bunlara? Ben ilk önce kendi komşum olan pembeyi kırsam bence daha iyi olacak. Gidelim bakalım. Şuradan da ooo dört tane mis gibi elmasımız var burada. Bunları bırakıp gitmek olmaz. Pembe düştü yine galiba. Yok, adam atmış. Şimdilik yavaş kırmayı açmayacağım ya. Kırmızıyla maviden bir sonuç çıkmadı. Şimdi çok yana gittiğimiz için düşman da edinebilirim, biliyor musunuz? Beyaz renk bu arada çok güzelmiş. Sanırım CraftRise'da yoktu bu. Ama <laughs> bence getirmeleri lazım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Beyaz yerine gri mi vardı? Yok, gri burada da var. Aa bak, mavi kırıldı. Keşke o tarafa gitseymiş. Bu pembeyle gri birbirlerini halledemeyecek gibi zaten. Çok da ne bileyim, bunlara da kafaya takmaya gerek yok gibi hissettim. Nasıl dört ya? Burada şey mi var? Hani dörtten fazla birikmiyor mu? Elmas gelişene kadar. Bilmiyorum. Galiba öyle bir şey. O zaman biz açalım kardeş koruma ikimizi. Pembeyle gri nasıl abi artık çözüme ulaştırır şu işi ya? Şurada bekleyeyim mi biraz? Ya da beklemeye gerek yok ya. Aceleye de gerek yok aslında. Altın elmamızı da yiyelim de. Garanti olsun. Allah. Benden mi var, ondan mı var? Benden var, senden mi var reis? Gri saklandığını mı zannediyor? Öl. Hah. Adam tuzak açmış. Şey oldu. Kafam karıştı.
Oy iyi iyi. Gayet iyiyiz. Ben bir şu an intihar etmek istiyorum. Mavi, kırmızı. Kırılmayayım. <laughs> Tamam. Kırmızıyı görebilecek miyiz? Neredesin kankam? Kırmızı mavi bezde. Kim kaldı? Kırmızıyla ben kaldım. Vay be. İnşallah böyle de kazanırız. iki gün üst üste olursa hoş olur yani. Bir de soloda. Buranın solosu daha çok sarıyor gibi ya. Bir, bir iki kere takımlı denedim de. Ama siz ne derseniz onu oynarım yani takımlı da. Normalde ben takımlı daha çok severim biliyorsunuz. Fakat bunda takımlı da çok zevk <laughs> vermiyor gibi. Korumayı üç yapayım mı? Bu arkadaşa biraz eziyet edeyim mi? Geliyor musun sen? O daha çok uzakta o ya. Korumayı üç yapayım. Şunu da şunu açayım. Nasılım? Evet hayır. Bayağı malzemem var bu arada. Onları niye o kadar saklıyorum bilmiyorum. iki üç tane ateş topu alsam daha karım olabilir. Bu adam bize tersten dolaşıyorsa bizden daha hızlı ulaşabilir mi bize? Sanırım vallahi hep yol varsa ulaşabilir ya. Ben biraz oyalandım. Vallahi en son mavi base'deydi ama. Aynen tekrar çıkmaya çalışmamış mavi base'den. Ben şimdi şuradan elmasa gidersem bu arkadaşı kırarım gibi. Tabii o da ortadan bana rushlayabilir. Ortadan bana rushlamasa bile direkt set olabilir. Hep de yanlış yerden yaptığım şeylere çarptım. Abi hızlı olmam lazım. Vallahi kıracak şimdi. Gidiyor gidiyor. Yine kırıp intihar edeceğim galiba. Şu an mantıklı olan o gibi. Ortadan bize rushlarsa hızlı yol yapabiliyor mu gerçi? Biraz yavaş yaptığı gibime geldi benim ama. Hemen atlayayım. İşimi garanti almayı severim. Galiba o da bana gidiyor aynen. Orada bakayım. Benim base nerede? Bilmiyorum da ben şüphelendim o yüzden. Şu an atlamak en iyisi bence. Şurada da bir sürü malzememiz var. Kullanalım. Geliyor mu o? Neredesin kankam? Ortaya base yolu olan biri yok mu? Sen oradasın. Ortaya yol yapacağım galiba. Korkmamam lazım bence ya. Koruma üçüm var sonuçta. Hatta şu zümrütte kaç tane var bilmiyorum da zırh olursam hele hiç korkmam bu arada bundan. Abi neden iki tane var? Bir, biriktirmiyor mu? Ya, plugin mi var bunlarda? Niye kısıtlıyor ki? Kırmızı kardeş. Sen geldiğin yerden geri mi döndün direkt? Kırmızıyı açtık. Aa bana gidiyor. Neredesin? Reisim. Ha. Ah! Boşluk varmış. Sanırım görünmezdi bu arada da. Yukarı mı çıktı, görünmez miydi? Yukarı çıkmış. Ve geliyor. Allah kahretsin, tahta kılıcım var. Gel kardeş. Bir de bloğum olsaydı blok trap atabilirdim. Ben sana butterfly denesem. Butterfly denesem olur mu? İncisi mi vardı onun? Bir şey vardı gördün mü? Hadi bakayım köyüne. Hadi bakayım köyüne. Üst üste ikinci win. Hem de dokuz kille mi? dokuz kille birinciyiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the